Herkese merhaba arkadaşlar. Kerbal Space Program Hard Mode serisinin 61. bölümüne hoş geldiniz. En son hatırlarsanız burada Kerbal'larımızı kurtarmaya çalışıyorduk. Hemen şöyle dönmem gerekiyor. Şu an infoyu alamadığım için şuradan bakacağım. 8 saniyemiz var. Hızı sıfırlamaya çalışıyorum. Hop. Sıfırlansın. 700 metre uzaklığımızdaymış. Şöyle yapalım. Şöyle ateşlersek daha da yakınlaşacağız. Hatta şöyle hedefe doğru. Bakalım dışarıdan. Bu bilgi nedense görünmüyor. Evet. Niye görünmüyor? Şöyle tekrar yapalım. Normalde tamam, göründü. Target yapacağım. Ve hızı sıfırlayacağım. Evet. Bu arkadaşımız pilotmuş. Güzel. Sen bir EVA'ye çık bakalım. Aracımız nerede? Şurada. RCS'ini aç. Onu hedef olarak seç. Ve oraya doğru git. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümü çekerken devam edecektim. Fakat bir işim çıktığı için devam edemedim. Çok büyük fail'lar yaşamışız. Onu hatırladım. Yani şu an <laughs> boş boş konuşuyorum çünkü konuşacak bir şey bulamıyorum. Evet, bu aracı daha önce de kullanmıştık zaten. Sadece üzerine 2 kişilik pot eklemiştik. Çünkü 4 kişiyi kurtaracağız. Burada şu an bir kişilik boş yer olması lazım. Bunu yakaladık. Port dedik. Şimdi. Nasıl yaparız? Bir dakika. Şöyle yapalım. Şuraya geleyim. Bunu rename vessel diyeyim. Daha sonra debris diyeyim. Accept diyeyim. Kapatayım. Bu kim? Raven'ın gemisi. Bakalım Raven var mı? Evet, Raven yok. O zaman başka kurtaracak birilerini bulalım. Bu kim? Nedbal. Nedbal var mı? Nedbal var. Set as target diyorum. Separation'ın göründüğü noktadan hatırlarsınız. Şuradan Bir dakika. <laughs> Diğer araca geçmem gerekiyor öncelikle. Evet, diğer araca geçtik. Şu arkadaşı set as target dedik. Bakın separasyonun göründüğü separasyon 1221 kilometre diyor. Buradan şuna da sağ tıklayarak şöyle biraz gerisinden böyle açtığımızda ne oluyordu? Şuradan mıydı? Onlar bir yerde birbirini yakalayacak. Evet, bakın mor geliyor. Hop. Buradan buraya sağ tıklayalım. Şuradan şöyle geri gelelim. 4.9 1.0 0.8 0.1 süper. Buradan manevrana odaklanalım. <clears throat> Daha sonra bu ateşlemeyi yapacağız. Warp diyorum. Zaman kaybetmemek için. Bu 4 kişiyi de bu bölümde kurtarmayı hedefliyorum. Bakalım birini kurtardık. Kaldı 3. Kerbin, Kerbin, hepsi Kerbin'deymiş. Ateşledim. Umarım Delta V'miz yeterli olur. Ama bence olması gerekiyor. Evet, yine bitmeye yakın kapatacağız. Şöyle hızlandırayım biraz. Yavaşlatalım. Şimdi bunu kapat. Bakın geliyor. Thrust limiter'ı düşüreceğim. Bir dakika. Bunun için bir şey olması gerekiyor. Şimdi bu motora basalım. Of. 5'e basalım. Independent ne? Bunu kapat. Tamam, gerek yok. Tamam, bir şey yokmuş. Normal şuradan yapacağız. Throttle normalde düşürebiliyoruz galiba action gruplarda ama ben bulamadım. Şu an vakit kaybetmek de istemediğim için bir şey yapmadım. Şuradan bakıyorum. 313 metre bölü saniyelik bir delta hız farkımız var. Şuraya Add Maneuver.
311 Enter. Kaç saniye? Dakikalarla ölçülüyor tabii ki. Çünkü transporter'ımız düşük. Buradan şey yapalım. 24 saniye. Kapat. 24 saniye ise 12 saniye kala ateşlememizi yapacağız. Evet, bu bayağı garip bir... Sizler önceki miydi? Evet, öncekiymiş. O kurtarıp öldürdüğümüz arkadaşlardan. Bakın bunun değişmemesi lazım Intersect'in. Ama garip bir şekilde değişiyor. Kaç saniye kaldı bu arada? 7 saniye kalmış. Geç kaldık. Hemen ateşleyeyim. Hatta şöyle ateşleyeyim. Şöyle ateşleyeyim. Ki ona yakınlaşalım. Bakın. Şu an hızı sıfırlamam gerekiyor. Hatta hedefe doğru ateşlesek hiç fena olmayacak. Full throttle'da. Geç kaldığımız için böyle oldu. Ama sorun olmaz. Evet, bakın 900 metre diyor. Şöyle yaparsak. Hedef bizden uzaklaşıyor şu an. Hop. Hızımızı sıfırlayalım, 400 metre. Atlarız, sıkıntı olmaz. Tamam. Hemen at gelelim. Bu kim? Mühendis. Bir dostumuzmuş. Atla. Space'e basıyorum bırakmak için. Şunu hedef olarak seçeceğim. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Kontrole basınca bakın aşağı iniyor. Shift'e basınca yukarı çıkıyor. A ve D ile de A ile sağ, sola, D ile sağa gidiyor. Bu şekilde yaptığımızda biliyorsunuz ki şu an hedefe doğru gidiyoruz. Biraz hızlı gidiyoruz ama beklemek istemediğimiz için biraz da warpladım. Evet, hızımızı yavaşlatalım artık. Şöyle. <clears throat> Bu arkadaşı da hızlıca kurtaralım. Daha kurtaracak çok Kerbal'ımız var. Bunlarla da Eve ya da Duna'ya gideceğim. Bu arkadaşların hepsini alacağım. İnsanlı bir şekilde gitmeyi planlıyorum. Kerbal'lı bir şekilde. Şimdi Megan Kerman. Nerede? Megging.
Kirby, bu Minmus'muş. Lisbond varmış. Lisbond nerede? <clears throat> Lisbond set as target. Lisbond'u kurtarmamışız. Separasyonun göründüğü nokta burası. Şuradan. Uf. Bu kim? Lisbond. Set as target. Manevra notu eklemeye çalışıyorum. Evet. Şuna sağ tıklayayım. Buradan açalım. Nasıl yapalım? Şöyle yapsak. Böyle daha efektif olacak ama. Şöyle. Artıya basıyorum. 4 gün geçecek ama geçsin ya, bir şey olmaz. Yaklaşıyor. Delta V harcamamak için yapıyorum. Çünkü daha Minmus'a gideceğiz. Evet, biraz daha gaz açarsak ne oluyor? 4.6 oluyor. 1.6'yı görüyorum. 1.5, 1.6. Tamam, bunu yapalım önce. Yalnız 9 gün döneceğiz. Hop. Evet, bu görüntü sizi rahatsız ediyor olabilir. Gözlerinizi kapatın, ben düzelince söyleyeceğim. <laughs> Hop, hadi. 9 gün sürüyor. Bu üçüncü kişi, bir sonraki kişi Minmus'ta, bakın gördüğünüz gibi. Minmus'taki arkadaşımızı da kurtardıktan sonra bölüm artık sonlanacaktır. Büyük ihtimal Eve'e gideceğiz çünkü şu Eve görevini hala bitiremedik. 3, 2, 1, ateşledim.
1.6 kilometre yakınlaşabilmişiz. Aa, 0.5. Tamam. Aramızdaki hız farkı 103. Add maneuver. 103. Enter. 7 saniye. Şuraya gel. <clears throat> Bu moda geç. Buradan retrograde'e dön. 7 saniye kala, hatta 3 saniye kala ateşlersek bir sorun olmayacak. 500 metrelik bir uzay atlayışı yapacağız. Evet, hızlan. 3 saniye ateşledim. Hatta şöyle yakınlaştıralım biraz daha. Bakın 38 metre diyor. Devam. Hızlandırıyorum korkusuzca. 38 metrede falan. Evet. Şöyle biraz daha yakınlaşsın. 4 metreye kadar yakınlaşacak. Tabii onu ben beklemeyeceğim. 0.1 metre bölü saniye. Bu da bir pilotmuş. Sen de boşluğa bastın, kurtuldun. Ve araca zıpladın. Hemen şuradan çok fazla vakit kaybetmeden yakaladın, port dedin. Süper. Şimdi bu üç arkadaşımızı kurtardık. Sırada Minmus'taki dostumuzu kurtarmak var. Şimdi şöyle gelsek, şuraya desek, şuradan bir yerden ateşlersek, unset target. Manevra nodu eklemek istiyorum sadece. Hedefim bu. Burada A ile çakışıyormuşuz. Evet. Şöyle yapayım. Daha sonra buradan geleyim. Şöyle 90 derece olması gerekiyor biliyorsunuz. Şöyle tam hizalı desek. Evet, böyle bir ateşleme yapacağım öncelikle. Daha sonra yolun ortasında düzelteceğiz. Çok zor olmayacaktır. Hop. Önce manevra noduna gitmek lazım tabi. Hop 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 hop. Hızlı, çok hızlandırdım. Tamam, sorun yok. 5, 4, 3, 2, 1. Ateşledim. Yukarıdan da kontrol edelim. Umarım bir şey çarpmıyoruzdur. Oh, görüntüye bak, bozuldu. Bu arada Discord'dan bir arkadaşımız bulut görüntüsü modu gönderdi. Onu kurmayı unuttum. Sonraki bölümlerde kurmuş olurum.
Ben göndermiştim, niye kurulmadı dediğini duyar gibiyim. Şu an kapattım şeyi, alarmı. Bu ateşlemeyi yapalım mı? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. O zamana dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.